Selam hepinize, günaydınlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben annemlerdeyim bugün. Bir haftadır uyuyamıyorum. Sürekli kabus görüyorum. Artık hani bilmiyorum, yatamıyorum. Böyle habire sıçrayarak uyanıyorum. Dün akşam aslında erken uyudum. Hani 8 saatlik bir uykumu aldım ama yine kabuslar gördüğüm için sıçrayarak sabah uyandım. En iyisi kalkayım dedim. Hani geri uykuya dalamadım. Öyle de bir huyum var. Hani sabah uyanırsam geri uykuya dalmam çok zor. Biraz uykusuzum. Hani her zamanki gibi yorgunum <laughs> diyelim. Kuzenimin düğünü var. İşte kendisinin düğünü yarın. Ben de tırnaklarımı yapmam lazım. O yüzden bir tırnakçı var benim evimin yanında. Annem yine benim evimin arası bir 40 dakika ama sadece o tırnakçıya gitmek istiyorum. Çünkü onun da benim gibi bir tane müşterisi var. Bir yerini kullanamıyor. O yüzden kendisi hani biliyor nasıl yapacağını. O yüzden Hasan alacağım. Ta oraya gideceğiz. Ondan sonra da işte geri geleceğim. Daha hangi renk yapmak istediğime karar vermedim. Elbisem siyah. O yüzden herhangi bir renk olabilir ama bilmiyorum. Ben de çok böyle renkli tırnakları sevmiyorum. Oraya gittiğimizde zaten bir sürü seçenek var. Artık birinden birini seçeceğim. Ayrıca o kadar diyet yapıyorum. Hani gerçekten bu tartıda niye kilolarım eksilmiyor anlamış değilim. Hani yememezlik yapmıyorum. Yiyorum. Ama böyle diyet yemekleri yiyorum, yiyeyim diyorum. Yine de veremiyorum. Galiba egzersiz falan yapmadığım için, hareketsiz olduğum için çok yavaş gidiyor. Sabah sabah tartıldım. Dünle aynı kilodayım. Çok sinirim bozuldu. <laughs> Üstümü giydim, çıkacağım şimdi. Saçlarım bayağı bir kabarmış. Hani normalde benim saçlarım kıvırcık ama keratin yapmıştım. Keratinim geçmeye başladı. O yüzden kabarmaya başlamışlar. Şu düğünü atlatayım, tekrardan bir boya, bir de bir keratin yapmak zorundayım. Gitmeden önce biraz şeyden bahsetmek istedim. Londra'da Engelliler Derneği var. Onların da bir ses yarışması var. Biz elemelere hatta gitmiştim ben. Şimdi de elenen, hani elemeleri geçen insanların ses yarışması var. Hani bizim kardeşlerimiz sahneye çıkacaklar. Hepsi özel kardeşlerimiz ve bizim için şarkı söyleyecekler. Bu yarışma da Londra'da Mayfield Tiyatrosu'nda olan bir yerde, orada yer alıyor. 6. ayın 3'ünde. Londra'daki takipçilerime söylemek istiyorum. Eğer zamanınız varsa ve denk gelirse hepinizi bekleriz. Hani onlara bence yapabileceğimiz en güzel şey sadece destek çıkabilmek olacak.
Ben de bunu çok istiyorum. Hani herkesin orada olmasını istiyorum. Eğer daha fazla bilgi isterseniz bana Instagram üzerinde yazın. Ben size biletlerin nerede alabileceğinizi ve işte saat kaçta olduğunu falan hepsinin bilgisini veririm. Ama gerçekten gelirseniz çok mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar şey de söyleyeyim, ben katılmıyorum. Hani benim sesim çok kötü. Hiçbir şekilde güzel bir sesim yok. Hatta elemeye gittiğimde sadece onlara destek çıkmak için oradaki ses hocası tutturdu. Ne olur sen de bir işte söyle dene. Hocam olmaz dedim. Sesim kötü dedim. Yok dedi dene. Söyledim. Söylemeseydim <laughs> daha iyi olurdu dedi. <laughs> İlk sesim güzel değil. Hani kendisi hatta bana da korolara falan gel biraz sesin hani açılır düzelir de ne yazık ki benim için zor olacağından dolayı yani gidemiyorum. Ama yani ben yarışmayacağım. Ben sadece onlara destek çıkmak için, moral vermek için gideceğim.
Efendim. <laughs> Tamam, ben telefon trafiğine sıkıştım, cevap veremedim. Ezgi evde, daha yeni geldim, tamam mı? Hadi bay canım. Ezgicik, ne yapıyorsun annem?
Anneciğim daha alışamadı benim sürekli vlog yapmama.
Hiç bilmedim, yani beklemiyordum daha doğrusu.
<laughs> Dedeme ne dediler?
Dedi kızım bir şey demedi, tüm raporlarını istiyor, hastane kağıtlarını istiyorlar. Onları dedi bana aşağıdan numarasını verdi, WhatsApp'tan yolla dedi. Bir de muayene etti ki biraz sonra tekrar bakacak. Ona göre tedaviye başlayacağız. İyi olacak inşallah.
İnşallah inşallah. Dedem biraz rahatsızdı. Bir süre hastanede kaldı ama şimdi yani eğer doktordan iyi cevap aldıysa iyi.
Yo yo, ona da moral oldu, iyi oldu. Yo, iyileşecek inşallah.
Anne elindeki tepsi ne?
Tepsi işi bahçede şey yapmak için, ateşe kömme yapmak için aldım.
Anne, <laughs> anne sabah tartıldım yine aynı kilodayım.
Böyle.
Lütfen bir de kömme yapma.
He, dur rejim bitsin ondan sonra.
Ben var ya zaten peynirli sumaklı kömbeyi çok seviyorum. Özellikle şeyde, ateşin üstünde.
Yani tabii ki bir közde olan kömme güzel olur.
Anneciğim ben sensiz çıkamadım. O yüzden seni bekledim.
Ben de acele ettim ki kızımı yollayayım.
<laughs> Teşekkür ederim. O zaman hemen arabaya binip Hasan almaya gidiyorum. Hasan arabayı resmen mahvettin.
Ben bir şey yapmadım ki.
Her şey döküldü.
Şimdi ben arabayı göstersem zaten herkes <laughs> bu nasıl bir araba?
Ama benlik hiçbir şey yok. Bak bunlar içiyor, ediyor, araba mahvoluyor.
Tabii. Tabii.
Hasan'cığım bir ricam var. Farkındaysan evimin önündeyiz.
Niye?
Çünkü benim gözlüklerim <laughs> içeride yaz geldi. Gözlüğümü almamız lazım. Please.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Alırız.
Çok sağ ol. Şu yüzümdeki ne? Cam mı?
Cam. Camın izi.
Tamam. Bir gidecek misin?
Biraz oturup böyle gideceğim.
Bak sana anlatıyorum nerede gözlüklerim. Odam var ya.
Evet, odan.
Odam yanında bir komedim var.
Tamam.
Komedi en üst çekmecesine.
Odanın yanında bir komidim var.
Yok. <laughs> <laughs> Yatağımın yanında. Sorry.
Tamam.
Yatağımın yanında bir komodin var. O en üst çekmeceyi aç.
Hı.
Orada bir tane gözlük var. Onu getir.
Tamam. Yani üst çekmecede gözlük var.
Ama şeyin içinde.
Yani direkt şey diyebilirdim.
Ki.
Komodinimin içinde bir tane gözlük var. Üst çekmecede al gel.
Ya belki anlamazsın dedim. Ama şey ya. Kılıfın içinde şöyle kahverengi bir kılıf.
Kılıfına mı getireyim?
Yok evet lütfen, çünkü gözlüklerim şimdi toz tutmasın. <laughs>
Okey.
Buldun mu Hasan?
Hayır bulamadım. Neredeydi?
<laughs> Hasan yakıştı mı sana?
Yakıştı mı?
Hı? Biraz yüzüne küçük oldu sanki. Hasan benim gözüme takabilir misin?
Bir saniye kendime bakayım.
Tamam. Şimdi benim gözüme takabilir misin?
<laughs> Tabii. Kulağın üstüne geçti mi?
<laughs> Güzel oldu.
<coughs> Bence benden daha güzel gözüktü.
Tırnakçı inşallah açıktır ya. O gün de kapalıydı. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hello, I'm good, thank you.
Hello, you alright? Alright. Have a look colour, yeah, please. You get ahead of change.
Yeah, okay. Burada şimdi bir sürü renklerimiz var. Buradan renk seçeceğiz.
Boyutlar da mı gösteriyor?
Ya bazıları sahte tırnak yapıyor ya. Ama ben sadece bunlar benim kendi tırnaklarım tabii biraz mahvoldular.
Hı.
Ama onların üzerine ben renk yapacağım. Aslında bulamadım.
Hı hı.
Nasıl bir renk yapsam ki? Bence karar verdim. Ya böyle beyazımsı bir renk yapacağım. Yani içi görünen beyaz. Ya da böyle daha çok şey tonlarında. Pembe, aa bak şunun gibi. Ya beyazımsı ya da şöyle bir renk yapacağım.
Şu mavi de güzeldi.
Aslında mavi olabilir. Hani yaz da geldi ama düğüne işte olmaz. Aslında buradan kalkabilir miyim sence?
Kalkarsın. Güveniyorum.
Vallahi kalkayım.
Tabii.
Gidiyorum.
Are you happy with this color?
Well, I've never done it, but I saw my cousin.
Milky white. It's like a soft white.
Yeah, I think it doesn't look too like white white on the nails.
No, no, no.
Yeah.
It's not a crisp white. It's like a soft.
Yes, I want to give that a go. Yeah. Yeah.
Yeah?
Yeah. That's it.
Hayatımda böyle bir yere gelmedim. Sadece Ezgi için geliyorum.
Şimdi öbür adam gelecek, o şeklini ve rengini yapacak, onu bekliyoruz.
One second.
Gördüğünüz gibi önce sol elimi yaptırıyorum çünkü hani zor oluyor sağla tuttuğum için. Önce dört parmağı yapıyor, sonra baş parmağı. Çünkü ben baş parmağımı içe doğru hani kıvrıldığı için yapamıyor. Ama Allah razı olsun, da elinden geleni yapıyor yani. Alıştım bana artık ya. Kesin. Okay, ve finish.
That's it, one done.
<laughs> Gördüğünüz gibi renk böyle bir şey. Sol elimiz bitti. Adam da sevindi. Adam diyor sağa geçecek, hemen yapayım. <laughs> Sağ yapacağım.
This one okay, yeah?
Yes, this one okay. <laughs> Tamam. Tırnaklarım bitti. Kısa yapmayı tercih ettim çünkü her şey sağla yaptığım için zorlanıyorum ama rengini çok beğendim. Tırnaklarımı Hasan'a ödeteceğim. Hasan'cığım teşekkür ediyorum canım. Kesene bereket. Canı gidiyor şu an. <laughs> Tamam ya, paranı vereceğim. Hadi gidelim. Thank you very much.
Babandan alacağım parayı.
See you guys. Bye bye. Şimdi çıktık. Ellerimde böyle bir şey oluşmuş. Yara gibi, sinir gibi. Eczaneye gideceğiz. Tabii karşıdan karşıya geçerken ölmezsek <laughs> şu an eczaneye gidip krem alacağım. Ağzıma saçım girdi.
Ye o zaman. Afiyet olsun. Diyettesin ya.
<laughs> Burası eczane. Eczaneye geldik şimdi. Kıza söyleyeceğim. Yürüyemiyorum.
Hello, kremimizi aldık. Ne kadar dedik? 7 lira. 7 sterlini aldım. Adam dedi her gün ayağını yıkayıp, törpüleyip tekrardan sürmen lazım. Adam biraz gıcıktı sanki.
Gıcıktı gıcık.
<laughs>
Elimde kalacaktı da neyse.
Şimdi eve gidiyoruz. Hasan'ı eve bıraktım. Eve geldim. Anne saçlarını boyamışsın.
Ha, evet, diplerine biraz kendim sürdüm. Dedim yarın düğün var ya.
Evet.
He, şey yapayım, diplerini birazcık kendim yaptım.
Yarın düğünümüz var. Onu da zaten başka bir vloga çekip koyacağım inşallah.
Evet. Hayırlısıyla bir atlatırsak.
Yemek ne yaptın?
Yemek şey yaptım. Patlıcanla kabağı yağladım, fırına sürdüm.
Hı.
Üstüne de şey, bol soğanlı, sarımsaklı et sote yaptım. Yani et sote işte, domatesli.
Hı.
Onu da aldım, üstüne sürdüm, tekrar fırına attım. Diyet yemeği dedim, aklıma o geldi.
Yani aslında biz normalde bu yemeği patatesli yapıyoruz ama tabii.
Evet. Diyet için patates koymadım bugün.
Aynen. Ellerine sağlık canım benim.
Teşekkürler canım. Pilav yok bugün sana.
Kilo vermem lazım.
Pilav yapmadım.
Tamam, sen hazırlayana kadar ben biraz uzanayım o zaman.
Hı hı, tamam canım.
Annem normalde yemeklerini şurada yiyorlar. Ama tabii ben o sandalyede biraz zorlandığım için burada sehpada yiyorum. Anneciğim yemeğin güzel görünüyor. Göstereyim size hemen. Annemin sehpasıyla benim sehpam aynı. Anne sen beni kopyaladın.
Yo, sen kıskandın. Önce ben aldım. Kullanışlı dedin. Hoşuna gitti, gittin aynısını aldın.
Doğru söylüyor. Yemeğimiz bu. Cacığımız da var. Turşu ödem yapıyor da bir tane yiyebiliriz.
Az biraz alırız.
Ve tabii annemin yeşilliği.
Tabii organik yeşilliğim olacak soframda.
Şurada bakın şitilleri var. Onu göstereceğim başka bir zaman bahçe turu yaptığımızda.
<laughs> Elbiselere.
Bir de elbiseler.
<laughs>
<laughs> Yani mecbur. Hadi yiyelim canım yemeğimizi.
Tamam canım.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun kızıma.
Teşekkürler canım.
Az alıyoruz.
Gelir mi? Gelir mi?
Azali para yok.
Neredesiniz? Yarın düğünümüz var. Biraz önce bağırıyordunuz, ne oldu? <laughs> Almanya'da misafirlerimiz geldi. Yarın düğüne hazırlık yapacağız.
Evet.
Selamlar.
Selamlar.
Elif Hanım'ı gösterir misiniz?
Selam.
Selam. Hala seni tanıyor. Hala sen
Ben tanıyorum.
Almanya'da.
meşhursun hala.
Ben meşhurum, ben tanıyorlar.
Öyle mi oluyor?
Ha.
Biz de Almanya'dan geldik.
Melek Hanım'ın düğünü de. Düğün.
Biz gelin halalarıyız.
Evet.
Evet, gelin anaları, gelin annesi, sen gelin kuzeni. Gelinin babası, bu da anneciğim.
Ben de yengesi gelin.
<laughs>
Ezginin annesi.
Ezginin annesi.
Yarın hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Hazırız, hazırız.
Hazırız.
Hadi bakalım.
Hazırız.
En çok halayı kim çekecek? <laughs> Allah aşkına dur.
Hepimiz, hepimiz, hepimiz.
Ben de kaynanayım, biraz ağır oldu. Tabii, mecburum.
Artık biz gidelim anne, yarın uzun bir günümüz var.
Aynen, kalkalım.
Yarın günümüz uzun.
Kalkıyoruz.
Öpüyorum Ezgi'ciğim.
Ben de edeceğim. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yarın görüşmek üzere.
<laughs> Bugün bayağı yine uzun bir gün geçirdim. Hem de yorulduk. Çünkü yarın düğün olacaktı, işte misafirleri mecbur görmek zorunda kaldık. Ama kendimle gurur duyuyorum. Çünkü hiçbir şey yemedim. Hani akşam yemeğinden sonra orada işte tatlılar vardı, çerezler <laughs> vardı. Yemediğim için kendime gurur duyuyorum. Bu şekilde devam edersem yaza kadar hazır olacağım inşallah. Bugünkü kapanış sözümüz şu olsun. Ne kadar yaşadığınız değil, nasıl yaşadığınız önemli. Yani aslında yaşadığın hayatın uzunluğu değil de her anın tadını çıkarmak önemli. Uzun bir hayat yaşamışsın ama hep stresle geçmiş, hiçbir anlamı yok. Ama kısa bir hayat yaşamışsın ve gerçekten her anın tadını çıkarıp şükretmişsin, o zaman yaşadığına değiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.